Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control and skating in the park. A pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny Test'in kışlık montu.
Bugün hava çok soğuk olacak Johnny. Ben de sana yeni bir mont aldım hayatım.
Ben onu asla giymem.
Kış çok soğuk geçecekmiş. Oğlumun otobüs beklerken üşütmesini, bunun zatürreye çevirmesini ve hayatını bir kutuda geçirmesini istemiyorum.
Anne sen tam bir paranoyaksın. Şunu iyi bil ki ben o montu asla giymem. Yeni montumdan nefret ediyorum.
Durumun biraz da iyi yönlerine odaklansak üşümüyorsun. Ayrıca hava yastığı gibi olmuşsun.
Çocuklar bana gülecek.
Olumlu şeyler düşün lütfen.
Bu monttan nefret ediyorum.
Merhaba. Hop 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 hop.
Ha, ama şey onu ha?
Ne dediniz?
Halkı koruyacak yepyeni ve gelişmiş bir silah. Olur da uzaylı robotlar uzaydan gelip bize saldırırlarsa diye.
<laughs> Uzaylı robotlar uzaydan gelip bize saldırmaz ki, değil mi?
Dünya tarihinde görülmemiş bir şey bu.
Ha, ne yani böyle bir şey olmadı diye hiç olmayacak mı diyelim, öyle mi?
Tahmin ettiğimiz gibi.
Bize yardım ederseniz...
Hükümet sizin için bir parti verir. Hem de Gil temalı.
Gil'in fotoğrafı olan tabaklar, peçeteler...
Ve Gil.
Yardım edeyim.
Tamam, yardım edeceğiz.
Harika, iş başına.
Bu monttan nefret ettim.
Mükemmel. Johnny Test o komik kışlık montu sayesinde savunmasız bir halde. Sonunda ondan intikamımı alabileceğim.
O kordonla ne işin var?
Bunu şarja takmam gerekiyor çünkü pili bitti. Hem yeri doldurulamaz bir şey de değil. Şimdi biraz ileri git çünkü seni yok etmek üzereyim.
Unut gitsin.
İntikamımı alacağım.
Bu montu bir daha hayatta giymem.
Merhaba Dük.
Ama şey...
Ne diyorsunuz General?
Hayır, hayır. Böyle bir tasarımdan bütün siviller korkar. Ben ajanlarımızın silahlı olduklarının asla fark edilmemesinden yana.
Yani gizli olmalı ve tabii çok da şık.
Şık mı?
Yani üzerinizde yaratık yok edici silah varmış gibi görünmemeli.
Harika. Sabah yeniden buradayız o zaman.
Anne, ben montumu kaybettim galiba.
Ben de buldum.
Onu giymek istemiyorum. Bana mı öyle geliyor yoksa daha da mı ağırlaştı bu?
Bence güzel kışlık bir mont. Unutma, hep olumlu yanını bulmaya çalışmalıyız. Hav.
Johnny kaçırdım mı? Daha uzun bir kordon buldum. Bu kez onu gerçekten mahvettim.
Ben anladım. Silahı Johnny giymiş.
İçine silah saklayabileceğimiz daha kalın ve iri bir tek o vardı.
Pekala, bu monta bayıldım.
Ben de bayıldım. Kızlar, bu ceketlerden tam 700 tane istiyorum. Hem de hemen.
Johnny montu çıkar. Üzerinde değişiklikler yapacağız.
Ben hemen dönerim.
Sizce ne zaman dönmüş olur?
Zor bir soru.
Bakın bu Johnny.
Ha bakın testin üstünde hala o aptal ceket var. <laughs> Ay, ben bir şey demek istememiştim. Ceketin harika.
Pekala fen öğrencileri. Şu gördüğünüz şeyi ne kadar çabuk yakabilirsem ders o kadar çabuk bitecek.
Ateş mi lazım?
Oh, sağ ol Johnny.
Tamam, bu mont harika, belli oldu.
Johnny'yi gören oldu mu? Onu yok etmek istiyorum da.
Bekliyoruz. O cekete ihtiyacım var. Ya uzaydan gelen robot yaratıklar bize saldırırsa? Hem de şimdi.
General, uzaylı robot saldırısı
Ve asla gerçekleşmeyecek.
Şimdi bize inandınız mı?
Evet.
Kaçın!
Ay vay canına.
Robotların burada işi ne acaba?
Bunlar Anteria robotları.
Bir kere ülkelerini istila etmiştim. Ondan beri bana kinleri var ne yazık ki.
O kışlık saldırı montları bize lazım. Hemen.
Sadece bir tane yaptık.
Hani uzaylı robotlar dünyaya asla inmezlerdi. Ne oldu?
Johnny Test.
Vegan elimizde. Gelmişken dünyanın tamamını ele geçireceğiz.
Ha tabii olur.
İmdat!
Ne oldu? Bir şey mi kaçırdım?
Uzaylı robotlar Vegan'ı kaçırdı.
Ve şimdi de dünyayı ele geçireceklermiş.
Ama Johnny'nin montu bizi kurtarabilir. Koşun çocuklar, alın getirin.
Ama bu çok küçük.
O sadece bir prototipti.
O zaman onlarla Johnny savaşır ve dünyamız kurtulur.
Ne efendim? Ben 4 uzaylı robotla nasıl savaşırım? 10 yaşında bir çocuğum, alt tarafı güzel bir montum var.
Evet ve montunun birkaç güzel özelliği daha var Johnny.
Şunu bir oku bakalım.
Bir de el kitabı mı var yani?
Tamam, ben şimdi sana açıklayacağım. Mont ne yapsın? Yüksek sesle söyle.
Şehirde savaş modu aktif olsun.
Harika!
Ben ana haber spikeriniz Hank. Şehir merkezinde uzaylı robotların saldırısı başlamış bulunuyor.
Ne olur biri bize yardım etsin.
Hey, orada durun bakalım uzaydan gelen robot yaratıklar.
Kahramanımız geldi.
Vay canına. Johnny çok çabuk yetişti.
Bu konuyu konuşamaz mıyız?
Ben artık değiştim. Silahlarım fişle çalışır oldu.
Tamam, bunu hak etmiş olabilirim.
Bakın, süper montlu kahraman geldi. O bizi kurtaracak.
Pekala robotlar. Gelin de dans edelim.
Bakın şimdi de komik bir montla dans ediyor.
Dans etmekten kastım bu değildi. Ben tam... Aa, oh. Aa.
Beni kurtarırsan söz sana saldırmayacağım. Ayrıca fırın açıp sana ömür boyu bedava çörek vereceğim.
Anlaştık.
Ezin, yıkın, yok edin.
Bacon'ı kurtar. Patlama modu. Toplam kaç uzaylı kaldı?
2.
Pekala, umarım bir harika mont modu daha vardır.
Maksimum robot saldırısı modu.
Bunu yaptıklarını unutmuşum.
Ben kaçtım.
Ben ana haber spikeriniz Hank. Hem harika ve tuhaf ceketli çocuk hem de hepimiz yandık.
Aptal ceketli dünyalı çocuğu yok edelim.
Bana bak Bolt, şu robotları patlat, ben hayatta kalayım ve bu iş bitsin artık.
Kurtulduk.
Ben bu montu seviyorum ya.
Biz de öyle.
<laughs> Başka yaratıklar. Biri davetiye falan mı yolladı bunlara?
Galiba Scorpionis'te de bazı düşmanlarım olmuş.
Size bunlar saldırabilir demiştim ben.
Biliyoruz.
Pekala, her şey yeniden başlıyor. Hadi.